Merhaba sevgili çocuklar. Geçen hafta biraz denge konusu üzerinde konuşmuştuk, değil mi? Bu hafta denge konusunu biraz daha iyi kavramak için çok keyifli bir etkinliğimiz var. Şimdi sizlerden gözlerinizi kapatıp parkları hayal etmenizi istiyorum. Parklarda hangi oyuncaklar var? Evet, sesinizi duyar gibiyim. Salıncaklar, kaydıraklar, tahterevalliler. Şimdi bugün sizlerle Sem ve Sara'nın hikayesiyle başlayalım. Sem ve Sara için o gün çok enteresan bir gündü. Sem ve Sara parka gitmişler ve tahterevalliye binmişler. Ama bugün çok değişik bir şey keşfetmişler. Sem devamlı aşağıda kalırken Sara devamlı yukarıda kalıyormuş tahterevalliye bindiklerinde. Bunun sebebini çok merak etmişler. Şimdi hep birlikte bunun sebebini araştıralım mı? Şimdi erken basit makineler setimiz ile yapım yönergesini kullanarak öncelikle tahterevallimizi inşa edelim. Daha önce derslerimizde yapmış olduğumuz gibi adım adım inşa ediyoruz tahterevallimizi. Birinci adım, ikinci adım şeklinde. Ben şimdi bunları inşa ederken sizlerden de tahterevalliye anne ve babanızla bindiğinizde ya da kardeşinizle, arkadaşınızla bindiğinizde neler yaşadıklarınızı duymak istiyorum. Mesela anne ile bindiğinizde, babanla ya da kardeşinizle bindiğinizde neler oluyor tahterevallide? Evet, Legomuzu yaparken adım adım yönergelerimizi takip ediyoruz. Ben şimdi birinci adımımızı bitirdim. İkinci adımına geçiyorum. Şöyle koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Evet. Şöyle yerleştirdikten sonra tahterevallimiz hazır. Şu anda tahterevallimizi salladığım zaman dengede kalıyor, değil mi? Biz buna denge demiştik. Bunu daha önce konuşmuştuk. Peki ben şimdi iki tarafa da ağırlıklar koyduğumda bakalım tahterevallide ne gibi değişiklikler olacak? İki tarafa da eşit büyüklükte legolarımı yerleştiriyorum. Şu anda tahterevallim yine dengede. Sebebi ne sizce? Çünkü iki tarafa eşit lego yerleştirdim, değil mi? Pekala. Bir tarafa Bir tarafa iki Lego, bir tarafa tek Lego yerleştirirsem ne olur sizce? Denge bozulur. Evet, ama nasıl bozulur? Hep birlikte keşfediyoruz. Bu tarafa iki Lego, bu tarafa da tek Lego koyduğumuz zaman tahterevalli sallayıp bıraktığımda bir tarafa doğru tahterevallimiz düşüyor, değil mi? Bunun sebebi neydi? Evet, bu taraf daha ağır olduğu için tahterevallimiz bu tarafa doğru eğiliyordu. Pekala, şimdi düşünelim bakalım. Sam ve Sara'nın problemi neydi? Sam hep aşağıda, Sara hep yukarıda kalıyordu. Demek ki neymiş? Sam Sara'dan daha ağır olduğu için aşağı düşüyormuş. Şimdi sizler de düşünün bakalım. Anne ve babalarınızla bindiğiniz zaman siz hep yukarıda kalıyorsunuz. Demek ki onlardan daha hafifsiniz, değil mi? Süper. Bu haftalık bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.